Evet, Galatasaray Real Madrid rövanş maçı öncesi tarihi bir operasyon gerçekleştirildi değerli spora meyledenler. Geçtiğimiz hafta filmlere taş çıkaran bir operasyonla Real Madridli Cristiano Ronaldo'yu kaçırıp yerine Ronaldo'ya olan benzerliğiyle dikkat çeken Adanalı Ronaldo'yu geçirerek Madrid'in Şampiyonlar Ligi'nden elenmesini sağlamak isteyen çete kıskıvrak ele geçirildi.
Barcelona yöneticileri bu olaydan haberdar olmadıklarını açıklasa da savunmaları kimseyi tatmin etmedi. Heberlere konuşan Real Madridli Sergio Ramos, Adanalı bizimle antrenmana dahi çıktı. Top tekniği fena değildi ama bir Ronaldo değil. Neyse ki gerçek çabucak ortaya çıktı ve Galatasaray maçında gerçek Ronaldo oynayacak derken konu hakkında konuşan Jose Mourinho ise bir kez daha gördük ki Barcelona kollanıyor. Neden Adana'dan bir Messi bulunup Barcelona antrenmanına sızdırılmıyor? Yolumuza taş koyanlara inat, Şampiyonlar Ligi'ni alacağız diyerek tepkisini dile getirdi.